İlk girişimimizi Pınar Oğuz Ekim'den dinleyeceğiz. Advoard Robotics. Buyurun.
Merhaba, Advoard Robotics'ten Pınar ben. Depolar için işbirlikli otonom mobil robotlar geliştirmekteyiz. Lojistik depolarında verimsiz toplama ve iş gücü kaybı, dönemsel sipariş yoğunluğu ve dönemsel işe alım ve eğitimlerden kaynaklı para ve zaman kayıpları yaşanmaktadır. Bunlara çözüm olarak otonom mobil platformlar geliştiriyoruz. Advoard Core adını verdiğimiz. Klasik bir e-ticaret deposunda çalışanlar ellerinde bir el terminali ve sepet yardımıyla sekiz saat boyunca o deponun içerisinde dolaşmakta ve toplama yapmaktadır. Bu oldukça verimsiz ve de mental ve fiziksel olarak yorucu bir iştir. Fakat depo yönetim sistemleriyle entegre halde, filo halinde toplama yapan robotlarımız sayesinde depolarda üç kata kadar verim arttırımını görebilmekteyiz. E, yapay zekaya dayalı işbirlikli robotlarımız birbirlerinden haberli bir şekilde minimum güzergah uzunluğunda maksimum verimlilikte toplama yapabilmektelerdir. Hepsijet'in e, Torbalı'daki deposunda başlattığımız testlerimizde ilk önce o deponun haritasını çıkartıyoruz. Daha sonra o harita üzerinde o depodaki ürün adreslerini giriyoruz. Bunu sadece bir kereliğe özel yapıyoruz. Daha sonra ise e, depo yönetim sistemleriyle entegre olan web arayüzümüzden gelen siparişleri toplamak üzere robotumuz e, e, dolaşmaya başlıyor. Robotlarımızın üzerinde aynı zamanda tablet ekranları bulunmakta. Bu tablet ekranlarında ürün adresleri, robotun gideceği diğer adresler ve ürün bilgilerini çalışanla paylaşabiliyoruz. Kullanıcı arayüzümüz sayesinde robotların gerçek zamanlı tüm kontrollerini yapabiliyoruz. Depo ve ürün haritalarını paylaşabiliyoruz, görebiliyoruz. Yasaklı bölge seçimleri yapabiliyoruz. Robotların girmemesi gereken robotların günlük, aylık toplama analizlerini yapıyoruz. Filo yönetimi için görev atamaları da yapabiliyoruz. Bu ürün sayesinde daha verimli ve hassas toplama e, müşterilerimiz yapabiliyor. Endüstriyel robotlar ve servis robotlarının pazarına baktığımız zaman bütün sektörlerde ve ülkelerde yükseliş olduğunu görüyoruz. Biz de Türkiye ve dünyadaki otomotiv, lojistik ve hizmet sektörlerinde var olmak istiyoruz. Robot satışlarından ve de bütün yazılım ve donanım şirket içerisinde geliştirildiği için bunların servis ve bakımından, özelleştirilmiş hizmetlerden ve robot kiralamalarından gelir elde etmek istiyoruz. Türkiye'de buna benzer bir iş yapan robotik firması yok. Dünyada ise altı tane firma mevcut. Bunlar beş altı yıllık ömre geçmişe sahip olmalarına rağmen bir tanesi unicorn olmuş durumda. Biz müşterilerimize firmaya özel hizmetleri rekabetçi bir fiyatla sunuyoruz. Müşterilerimiz daha hızlı, daha fazla yük taşıyabiliyor. Biz Kasım iki bin yirmide TÜBİTAK desteğiyle İzmir Bilim Park'ta kurulmuş bir şirketiz. O günden bugüne taşıma robotu, tam otonom taşıma robotu, sterilizasyon robotu e, ve bilgilendirme robotlarının prototiplerini ger- gerçekleştirmiş durumdayız. Çeşitli platformlarda kendimizi tanıtıyoruz. Arya'da üçüncülük ödülümüz var. Pareto Holdings'te bir milyon T L'lik pre-seed yatırımımızı aldık Amerika'dan. Hepsi burada ilk satışımızı gerçekleştirdik ve Eti Makina'yla da ortak bir proje konusunda anlaştık. Böyle çok kapsamlı bir projenin altından kalkabilecek oldukça deneyimli dört kişilik bir kurucu ekibe sahibiz. Biz Advoard Robotics olarak geleceğin insan ve robot işbirliğinde olduğuna inanıyoruz. Bu işbirliğinin geliştirilmesi için network arayışındayız, e, yatırım arayışındayız. Teşekkür ederim.